Köylülerden bir görgü tanığı Kadri Bey e, o günkü olayı anlatıyor ve diyor ki babasının yüz bin liraya yakın bir e, borcu yüzünden e, beyaz bir plakası olmayan bir aracın e, Miraç'ı aldığı ve hızla köyden uzaklaştığı söyleniyor diyor. Bu söylentiler sizin de kulağınıza gelmiştir herhalde.
Hepimizin kulağına geldi. Evet. Hepimizin kulağına geldi.
E, şimdi amca Sedat'la bir başlayalım. Sedat, sen o gün neredeydin, ne yapıyordun kardeşim?
Serap Hanım, öncelikle iyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok sağ ol kardeşim.
Beni aldığınız için de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi olayın olduğu ilk günü mü anlatayım? Oradan mı başlayayım?
Sen neredeydin? Kendini anlat sen önce.
Ben bayramın ilk günü sabahı babamgile geldim bayramlaşmak amacıyla. Ondan sonra
Yüksek sesle konuş oğlum.
Biraz yüksek sesle, evet.
tamam. Bayramın ilk günü kendi ailemin evine geldim. Annem babamgilin ziyaretine geldim.
Saat kaçta geldin?
Saat sekiz buçuk civarıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ticari taksiyle geldim babamgile, bayramını kutladım. Oturdum bire kadar falan. Sonra kendi eşimin ailesi tarafına gittim. Ondan sonra tekrardan babamgile geri geldim. Annem o gün rahatsızdı.
Abin o gün e, büfeyi sabah altı altı buçuk civarı açmış.
Doğrudur.
Yani Remzi, yani Miraç'ın babası.
Evet, doğrudur.
Ve daha önce hiç o saatte açmışlığı yok, on buçuk on bir gibi.
Doğrudur.
E, o sabah abini gördün mü?
Evet, ben zaten tekrardan annem güle geldikten sonra ben kendi evimden dükkana birkaç malzeme almıştım.
Nerede gördün?
Eksik olanları ben gideriyordum yani. Alıp onun yanına gittim. Kendisinin yanına gittim.
Ne yapıyordu o sırada abin?
O sırada dükkanda tost yapıyordu. Bayramın ilk günü açı, erken açmasının sebebi de hani bizim e, Diyarbakır'da e, bayram sabahı çocuklar eline para geçtiği zaman ya bir markete gider ya bir dönerciye gider. O yüzden o niyetle erken açtı.
Ama sabah altıda gitmez değil mi?
Yo, altıda gidip hazırlıklarını yapmak için gitmiş.
Hayır. Ee, daha önceki bayramlarda da o kadar erken mi açardı?
Büfeyi zaten yeni açmıştı.
Daha önceki bayramda yoktu.
Büfe yeni açılmıştı ama hiçbir zaman o kadar erken açılmadı o büfe.
İlk bayramı mıydı mesela büfe açıldıktan sonraki?
İkinci bayramıydı. Ama ilk bayram şey ilk bayramda pandemiden dolayı biz dışarı çıkamadık. Dışarı çıkma
Anladım.
İlk bayramda
yasağı vardı.
Evet, sen gittin.
pan
Abinde fark, bir farklılık, bir telaş, bir ım, sıkıntılı bir hali var mıydı? Normal miydi?
herhangi, herhangi bir sıkıntı yoktu. Ben kendisinin yanındaydım. Saat yanlış hatırlamıyorsam sekiz sekiz on beş civarı kız kardeşim beni aradı. Abi neredesin dedi. Ben de dedim buralardayım.
Biraz daha yüksek sesle lütfen.
Ben de dedim buralardayım.
Ha.
Yani o huzur evleri mahallesinde olduğum için dedim buralardayım. Abimin yanındaydım. Dedi çocuk kaybolmuş. Ben dedim nasıl?
Saat kaçta? Akşam sekiz buçuk.
Akşam sekiz on civarı.
Ee, daha oraya gelmeden önce sen abinin yanına kaçta gitmiş olabilirsin?
Yanlış hatırlamıyorsam dört buçuktan sonra.
Dört buçuktan sonra.
Evet.
Abin sana çocuklar köye gitti, hanım köye gitti, ben de gideceğim yarın öbür gün. Bu konu hiç konuşuldu mu aranızda?
Köye gittiklerini söyledi.
Söyledi, evet.
Evet. Ben de kendisinin yanındaydım. üç saat, üç saatten fazla bir saat yanındaydım. Belki dört saat de olabilir.
Bu sekizde haber geldiğinde sen neredeydin?
Kendim onun yanındaydım. Abimin yanındaydım.
Abinden önce senin haberin mi oldu?
Evet.
Kim aradı seni?
İlk telefon bana geldi. Kız kardeşim aradı.
Niye e, Remzi'yi değil de seni aradı? Babası ya çocuğun. Niye seni aradı?
Benim kız kardeşim beni aradı.
Ama senin kız kardeşin Remzi'nin de kız kardeşi değil mi?
Evet.
E, Remzi'nin çocuğu kayboldu ya, onu araması gerekmez miydi?
İlk beni aramış işte heyecanla.
Serap Hanım benim evimdeydi, kızım benim evimdeydi ya. Ben dedim hele Sedat'ı ara, söyle neredesin, o Remzi'yi alsın onun için. Ben bu...
Şimdi Mehmet Bey dün çünkü Ramazan Bey'i suçladı ya hani beni niye aramadın diye.
He. He.
Şimdi o zaman insan diyor ki babasını arar direkt.
Yok.
Şimdi biz, orada da böyle bir suçlama yapılabilir yani.
Serap Hanım, ben, ben orada ben...
Şimdi adam yolda bir an telefon gelmiş, torunun kaçırıl ya da kayboldu denmiş.
He.
Önce şaka yapılıyor, sonra öğrenmiş gerçeği, dönmüş. O arada dünürünü aramak insanın aklına gelmeyebilir.
Hiç kimsenin aklına gelmez.
Ama çocuğun kaybolduysa Remzi aranır direkt değil mi?
Sen... Serap Hanım, bunu ben söyledim. Dedim kızım Sedat'ı ara bak nerede? Remzi'yi alsın beraber gidelim. Onun için ben söyledim. Kızım aradı, dedi ana dedi buralarda. Dedim buralarda nedir kızım söyle neredesin? Dedi dükkandadır. Dedi anne Remzi'ye söylemesin. Dedi kızım nasıl? Yani çocuk çocuk Remzi'nin çocuğudur. Ben nasıl Remzi'ye söylemeyeyim? Dedim söyle ikisi de çıkın gelin kavşağa. Kayınbabasına da dedim telefon aç. Eşim diye kayınbabasına telefon açmasın. Biz bir araba tutuyoruz.
Dur ben anlatayım.
Kayınbabası da benim babamın amcasının oğludur. Akrabayız.
Kayınbabası dediğin Ramazan Bey.
Yok yok.
Ha, kendi kızını.
Kızımın kayınbabası. Aynı binada oturuyorlar.
Peki Sedat. Peki Sedat, tekrar dükkana döneceğim.
Tamam hocam.
Sana telefon geldi kız kardeşinden.
Evet.
Miraç kayıp dedi.
Kayıp dedi.
Sen bunu Remzi'ye söylediğinde Remzi ne tepki verdi?
Hocam zaten ben telefona konuşurken zaten nasıl nasıl dedim. Dedi ne olmuş dedim, çocuk kaybolmuş. O anda o da şoka girdi. Hani o telaşla zaten dediler kapatın dükkanı, biz geleceğiz hemen çıkacağız. Biz o dükkandaki ama eşyaları böyle attık, arabayı kapattık. Hatta bir benden iki küçük kardeşim var. Onu da orada bıraktık o telaşla. Onu da orada bıraktık. O da siparişe gitmişti. Onu da orada bıraktık. Araç geldi. Kendi kız kardeşimin kayınbabası, anne, babam, ben, abim bindik. Yola çıktık köye.
Orası bir buçuk iki saat sürüyormuş.
Ortalama.
Yolda ne konuşuldu? Remzi herhangi dikkat çekici bir şey konuştu mu? Muhakkak konuşulur. Ya bu çocuk ki ne oldu acaba? Birisi mi kaçırdı acaba? Birisi mi? Ne konuşuldu? Bana tek tek anlat onları.
Abla yolda gidiyorduk zaten. Biz bir süre gittikten sonra e, biraz yol gittikten sonra zaten telefona sarıldı. Hemen jandarmayı falan aradı kendisi. Benim telefonumla kendi telefonuyla aradı.
Sonra bir daha yine jandarmayı aradı. Kimse gitmemiş diye, hani köyde, köydekilerle de iletişime geçiyoruz bu arada. Daha jandarma gitmemiş diye
Karısını aramadı mı? Firdevs'i aramadı mı?
şebeke çekmiyordu.
Firdevs'in telefonu onda yok. Firdevs telefonu açmış, Firdevs'te telefon yoktur.
Duyduktan sonra ben telefon zaten yoktu bende. Beni hiç aradığını da görmedim. Ben hiç, o an telefon zaten
O, o telaşta Firdevs'te telefon yok.
Kayıtlar, arama kayıtlarında yok mu?
bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Evet.
Hocam yol kayıtları, yolda giderken bazı yerlerde şebeke çekmiyor. Arıyor, telefon düşmüyor.
Siz bir buçuk iki saate yakın bir süre sonra köye geldiniz.
Evet, abim kendi yanımdaydı. Biz köye giderken.
Direkt o eve mi gittiniz?
Yok.
Yani kaybolduğu eve mi? Sedat anlatsın.
Yok, biz direkt köy meydanına geldik o telaşla.
Evet.
Biz çocuğun ilk en son nerede kaybolduğunu, nerede kaybolmuş o yeri mesela o anda geldik köy meydanına. O çocuğun kaybolduğu yere gittik.
Teyzesinin evine yani.
Diyoruz çocuğun kaybolduğu yer mesela bu alan dediler ya, ilk oraya gittik, teyzesinin evine değil.
Teyzesin... Evet, evet.
Bize bu çocuk en son burada kayboldu demişler.
Nereyi gösterdiler size?
O köy meydanında okulun o iler,
Ama
Yani avlunun önüydü.
okulun o tarafına.
e, avluda kayboldu deniyordu.
İşte biz köye
Avlunun,
Yok, avludan avlunun önüne çıktı, şimdi
gidince
avlunun önünde, ondan sonra kapının önünde kayboldu.
meydana gitti.
Sonradan e, bir görgü tanığı işte biz Miraç'ı burada gördük dediler. Ama gerçi bunun da sonradan yalan olduğu ortaya çıktı. Miraç hani okulun önüne kadar geldi. Okulun önünde kayboldu denildi. Öyle bir şey de olmadı zaten. Onu da bir türlü şey yapamadık.
hocam sürekli herhangi bir burada kayboldu,
Evet.
Ha.
şurada kayboldu bir algısı
Hı hı.
Siz meydana geldiğinizde köyün meydanına size kim e, bu bilgiyi verdi?
vardı.
Burada görüldü diye. Hatırlıyor musun?
Hocam ben yanlış hatırlamıyorsam geldim, ilk amcamı gördüm. Amcam da o tarafa gitti, ben de onun peşinden gittim.
O mu dedi burada görülmüş diye size?
O ben onun peşinden gittim.
Ha. Yani o bu olaydan demek ki iki üç saat sonra bile hala Miraç'ın köy meydanında işte okula doğru giderken görüldüğü bilgisini birisi vermiş olmalı ki herkes oraya yöneldi.
Evet. Doğrudur.